Evet, bu sorumuzda arkadaşlar sütun grafiği o markadan memnun olanların yüzdesini, dairesel grafik ise kullanıcıların bu üç televizyon markalarını kullananların sayıca dağılımını verilmektedir. O zaman A televizyonların içerisinde kullanım yüzdesi yüzde seksen ise yüzde sekseni dört yüz taneymiş, memnun, memnun olanların sayısı dört yüz tanedir. O zaman yüzde yüzü yani bir tanesi kaçtır? Kaç tanedir diyeceğiz. Doğru orantı dört yüzle biri çarpacağız. dört yüz seksen bölü yüze böleceğiz. Yani ters çevirirsek yüz bölü seksenle çarpacağız. Ve dört yüze seksen sadeleşirse beş, beş yüz tanedir. O zaman toplam kullanıcı sayısı A televizyonlarının beş yüz tanedir. B'nin içi, B'nin içinde ise şunu söyleyebiliriz. B'nin kullanım e, memnuniyet yüzdesi yüzde kırkmış. Yani yüzde kırkı yüz altmışa eşitse yüz altmış tane memnuniyet sayısı vardır. Memnun kalan sayısı yüz altmışa eşitse yüzde yüzü yani biri kaç tanedir? Onu da bulalım. Bir de yüz altmışı çarptık. yüz altmış kırk bölü yüze böleceğiz. Yani yüz bölü kırk ile ters çevirip çarpacağız. yüz altmış ile kırk giderse dört, dört ile yüzü çarparsak o zaman B'nin toplam kullanıcı sayısı da dört yüzdür diyeceğiz. Şimdi gelelim A ve B'nin toplamı nedir? Dairesel grafiğe baktığımız zaman bunlar ise televizyonların sayıca dağılımlarıdır. üç yüz altmış derece tamam, altmış dereceyi çıkartırsak A artı B'nin toplamına üç yüz derece kalacaktır. C'nin de altmış derece olduğunu biliyoruz. Peki C'nin ne olduğunu bilmiyoruz ama A artı B'nin toplam e, toplam kullanıcı sayısının dokuz yüz, beş yüz, dört yüz daha dokuz yüz olduğunu biliyoruz. dokuz yüz dediğimiz rakam üç yüz dereceye karşılık geliyorsa altmış dereceye karşılık gelen C kaç tane kullanıcı vardır? Onu ifade etmeye çalışalım. Baktığımız zaman üç yüzden altmışa geçmek için beşe bölüyorsak dokuz yüzü beşe bölersek de yüz seksen tane olduğunu buluruz. Demek ki C'yi kullanan kullanıcı sayısı, C marka televizyonu kullanan kullanıcı sayısı yüz seksen tanedir. Cevap da E şıkkıdır.